Doğal afetlerde haberleşme imkanının bulunması çok önemli. Ordulu amatör telsizciler bu duruma dikkat çekmek için üç bin yüz elli metre rakımlı Karagöl'e tırmanarak burada telsiz vericisi kurdu. Telsizcilerin dört saat süren macera dolu tırmanışlarında T R T ekibi de yanlarındaydı.
Karların üzerinde yürüyen bu insanlar amatör telsizci. Amaçları Ordu-Giresun sınırındaki Karagöl Dağı'nda telsiz denemesi yapmak.
Ee, biz Telsiz ve Radyo Amatörleri Cemiyeti Ordu Şubesi olarak e, ilimizde e, kurulu bulunan e, doğal afetlerde e, acil haberleşmeyi sağlayan role istasyonumuzu e, Karagöl Dağı'nın zirvesinde taşıyarak bir gün boyunca orada çalıştırmak amacıyla bu etkinliğimizi yapıyoruz. Saat sabahleyin yedi on beşte başladığımız tırmanışımız hala devam ediyor. Şu anda iki bin sekiz yüz doksan dört metredeyiz.
Yürüyüş doğanın muhteşem görüntüleri eşliğinde sürüyor. Bir krater gölü ve dört saatlik uzun yürüyüşün ardından zirve.
Şu anda Giresun Ordu il sınırları içerisinde olan Karagöl Dağı'nın üç bin yüz elli metre rakımlı tepesindeyiz.
Amatör telsizciler denemenin ardından manzaranın keyfini çıkarmayı da ihmal etmiyor.
Şimdi nasıl yapalım? Arabayı bir yere bırakalım. Ha buradan yukarı gideceksin işte. Gitmenin yolu orası.
Ee, ön tarafta oturanlar da Tango Alfa yedi Sierra Sierra Bravo ve Tango Alfa yedi Oscar. Aynen. Şimdi bu omuz tutulması. Evet. Şimdi biz dinlen din olanlar gidelim. Evet. Bu gece ne gördük? Evet.
Evet, arabayı bırakıp gitmek zorunda kaldık. Çünkü e, tepelere bulut gelmeye başladı. Bulunduğumuz yer Sivas'ın bir köyünün de yaylası şu anda. Burada bizi bulmaları çok zor. Haliyle biz de geldiğimiz güzergah üstünden biraz daha Ordu tarafına yaklaşacağız.
De bunun olup olmayacağını göreceğiz. Artık bizim için son aşama. Gerek buradan yukarı, gerek oradan yukarı bir şekilde bu röleyi kuracağız. Bu çalışmalarda bize gerek bedenen, gerek gönül, gerek uzaktan takip eden arkadaşlara gerçekten çok teşekkür ediyoruz. İnşallah kurulum gerçekleştiği zaman bunun zevkini de sefasını da güzelliğini de hep beraber yaşayacağız.
Ha, kamp yeri burası işte.
Tango Alfa yedi Sierra Mike Alfa, Tango Alfa yedi Oscar Mike burası. Çok teşekkür ediyoruz kardeşim test için. Ee, çok sağ olun. Ee, hayırlı akşamlar.
Dernekte misin, evde misin? Niye gitmiyorsun?
Erzincan.
Bazen düzgün anlayamıyor herhalde bizi. Akümüz zayıflıyor olabilir.
Evet arkadaşlar, şu an iki bin dokuz yüz metreye malzemeyi yıktık.
Sen onu söndür. Yüklenmiş düşmüş.
Tahminimize göre aküleri de işin içine katarsak toplam
Beş
beş yüz kilo civarında bir yükümüz var. Bir buçuk saat,
dakika sonra söndürürüm onu da.
bir buçuk saat şu görmüş olduğunuz e, güzergahtan zirveye ulaşacağız. üç bin yüz kırk metreye ulaşmaya çalışacağız.
Arabanın içine atalım da oradan çıkacağım.
Ne götüreceğimize karar vereceğiz.
E, şu anda batı yönüne doğru baktığınız yön batı yönü.
Herkes ne götüreceğine karar verecek değil mi? Önce antene götürmeye gerek var mı?
Karadeniz tarafında yoğun bir sis var.
Ben şu roketi götürebilirim mesela. Şu arabası tamam onu.
Ee, Sivas tarafı diyelim, güney tarafımızda ise açık
Anten direğini de götürürüz.
Abi şeyi mi götürüyorum profile?
ve güzel bir hava var.
A profile.
Evet, e, yürüyüşümüz devam ediyor. Ekip yer yer, e, herkes elinde birer parça yükle beraber zirveye doğru.
Anlaşıldı abi, o zaman inşallah.
Ne bileyim, bir şey koymuşlar oraya.
Görüşmek üzere.
İşaret.
Grubunda selam var.
yedi Sierra Sierra Bravo. altı Alpha Golf Bravo. yedi Oscar Echo. T A yedi Golf. yedi Bravo India'da
Paylaştık paylaştık.
gelmeye çalışıyor sağ olsun arkadaşlar. Şu anda iki bin dokuz yüz yetmiş metredeyiz.
Galiba paylaşılmış konum yine e, olmadı, paylaşırız tekrardan.
Aa, zirve de ileride gözüküyor.
Rolü aşağıda aktif ederiz ya.
Su almadık değil mi?
Ben suyumun fazlalığını arabaya koydum.
Su alt tarafta vardı orada.
Sen bir de git su al ya.
Suyum vardı, çok susamam ben diye bir tanesini aldım, ufağını aldım yanıma. Birazdan dinlenip başlayacağız inşallah.
Sehpa yok mu? Alt panelin çerçevesi. Onu çıkarttık. Birkaç panel çıkarttık. Boruları çıkarttık. Bir şeyler var işte. Şeyi de bir yıldırımla falan da çıkarttım ben.
Malzemeyi çıkardım. Konuşma yapın bakayım kameraya hadi.
Evet, zirvedeyiz. Zirveden selam olsun arkadaşlara.
Çok yorucuydu. Hiç beklediğim gibi değildi. Hiç böyle hayal etmemiştim.
Yoksa normal bir selam var.
Tatil yapmaya gelmiştim aslında.
Hayallerin üstünden mi altından mı?
<laughs> Kamp kuracaktım, ateş yakacaktım, kitap okuyacaktım.
Dağdan doğa.
Son aşaması.
Bir aşağı.
Evet Serkan, yavaş yavaş. Çok hızlı söyledi. Ee, rüzgar da çok esiyor. Devam edin.
Değil mi?
Burası Tango Alfa yedi Sierra Sierra Bravo. Operatör Hasan Q T H Ordu Merkez.
Burası Tango Alfa yedi Alfa India Zulu. Operatör Mahir Q T H Giresun.
Burası Tango Bravo yedi Charlie Oscar Romeo. Operatör Serkan, Ordu Merkez. Tango Alfa yedi November Golf Yankee. Ee, burası Giresun Bulancak. Operatör Gökhan Yakan. Burası Tango Alfa altı Alfa Golf Bravo. Operatör Yasin e, Atakum
Tango Alfa yedi Alfa Mike November. Burası Sivas Merkez Operatör Yavuz. Bravo yedi Bravo Hotel Bravo. Operatör Hikmet Q T H Ordu Merkez. Tango Alfa yedi Oscar Sierra Kilo. Ünye Merkez Operatör Şevki Kebelek.
Bravo altı Delta Oscar. Operatör Dursun ve Yollar Şehir Merkezi. Tango Bravo yedi Delta Sierra üç Kayseri Karo üç Kayseri Karo Operatör U.
Tango Bravo altı, Alfa Alfa Bravo, Bravo Tango Alfa yedi Oscar Mike. Ee, Yunus'tu galiba, Yunus kardeşim bir deprem olduğu haberini duydum şimdi. Ee, durum nedir, tamam?
Doğrudur. Ee, Niksar'daki arkadaşlarla iletişime geçtik. Ee, onlardan da bilgi bekliyoruz. Erbaa'da şu an hafif bir şekilde e, hafif yavaş yavaş insanlar e, dışarı çıkıyorlar. Çok şiddetli değil ama e, muhtemelen beşe yakın bir seviye diye düşünüyoruz. Henüz daha tam teyidini alamadık. Şu anda yavaş yavaş insanlar evden dışarı çıkıyor. Tamam.
Anladım Yunus kardeşim. Gelişmelerden haberdar olursak rol üzerinde dinlemedeyiz. Haberleşiriz, tamam.
E, anlaşıldı. E, El cihazıyla dışarı çıkacağız. Tamam. Okey.
Geçmiş olsun tekrar. Ee, Tango Bravo altı, Alfa Alfa Bravo, Tango Alfa yedi Oscar Mike burası.